Kim kim olacağız şimdik?
Barış geliyor. Can Bey geliyor kız arkadaşıyla, sevgilisiyle. Zeynep de biraz geç gelecekmiş. Annesi gelmiş İtalya'dan.
Aa, hadi ya.
Sürpriz yapmış.
Kuzey'de Zeynep'le gelir o zaman.
İşte en fazla 10 kişi olacağız.
Kuzey, bu Barış sempatiğinin geldiğini bile bile gelecek yani. Hadi bakalım. Akşam bize heyecanlı dakikalar bekliyor.
Bana bak Ali. Bak sakın Kuzey'in yanında da böyle söyleyip yükseltme onu.
Yok kızım, ben niye öyle bir şey yapayım ya?
Böyle bir günü rezil ederse bir daha yüzüne bakmam onu, söyleyeyim.
İnşallah akşama bir şey olmaz.
İnşallah maşallah yok yavrum. Kuzey fırtınası bu. Ne zaman nereden eseceği belli olmaz. Her şeye hazırlıklı olacaksın.
Ay Ali amma meraklısın moral bozmaya ama ha.
Sen de hazırlıklı oluyorsun yani.
Gerçekler diyorum. Son olanları biliyorsun.
Korkutup durmasana kızı.
Tamam ya. Ben bir şekilde hallederim. Oyalarım ben Kuzey'i, merak etme sen. Zaten kalabalık olacağız. Sahil, mangal, et, alkol malkol derken kimse kimseyi fark etmez bile.
Ben şunları götüreyim.
Tamam git sen, gerisini biz alırız. Şş. Tüm gün böyle surat mı asacaksın?
Hiçbir şey olmamış gibi mi davranayım?
Mantıklı. Bence öyle yap. Çünkü hiçbir şey olmadı. Ben sen yanımdayken bile seni özlüyorum.
Sırnaşma hemen.
Biz geldik, geç kalmayın. Bu sefer de güneşi birlikte batıralım. Alo Barış Bey.
Merhaba.
Merhabalar, nerelerdesiniz?
Ya kusura bakma Cemre'ciğim, ben bu akşam gelemeyeceğim.
Gerçekten mi? Niye?
Aile meselesi diyelim.
Anladım. Belki geç de olsa halledersiniz işinizi, gelirsiniz yanımıza.
Beni bekleme bu gece Cemre. Özür dilerim, gerçekten çok üzgünüm ama... Bunu daha sonra telafi edeceğim, söz. Alo, beni duyabiliyor musun?
Evet, çok net duyuyorum. Neyse tamam, ne yapalım, sıkmayın canınızı.
Sana iyi eğlenceler. Çok öpüyorum, kutluyorum seni.
Görüşürüz, teşekkür ederim.
Gelemiyor muymuş Muşmula? Aman ne üzüldüm ne üzüldüm. Kızım ne güzel işte. Daha ne istiyorsun? Hır çıkmayacak. Huzurlu bir akşam geçireceğiz. Oh be. Rahatladım şimdiki.
Sen de iyisin ha. Kız sevgilisi gelmiyor diye üzülüyor. Sen de seviniyorsun.
Ne sevgilisi ya? Sevgilisi falan değil o onun. Yemişim öyle sevgiliyi. O heriften kimseye hayır gelmez. Uzak olsun yerinde dursun. Öylesi iyi. Gerisi bozar bizi.